on birinci soru. Aşağıdaki tabloda bir yamaç doğrultusunda görülen bitki toplulukları sırayla gösterilmiştir. Bu yamaç doğrultusunda yolculuk yapan birisi hangi bölgede seyahat etmektedir? A. Karadeniz, B. Akdeniz, C. Güneydoğu Anadolu, E. İç Anadolu, E. Doğu Anadolu. Karadeniz bölgesinde alçak kesimlerde yayvan yapraklı ağaçlar, daha yüksek kesimlerde karışık yapraklı ağaçlar, daha üstte iğne yapraklı ağaçlar, dağların tepelerinde ise alpin çayırlar görülür. Yani cevabımız A şıkkıdır Bilgehan. on ikinci soru. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizin zengin bitki çeşitliliğine sahip olmasına neden olan faktörler arasında değildir? A. İklim çeşitliliği, B. Toprak türleri, C. Yeryüzü şekilleri, D. Deniz canlıları, E. Coğrafi konum. İklim çeşitliliği, toprak türleri, yeryüzü şekilleri ve coğrafi konum, zengin bitki çeşitliliğine sahip olmamıza neden olan ana faktörler arasındadır. Ancak deniz canlılarının bu faktörler arasında yeri yoktur. Bundan dolayı cevabımız D şıkkıdır. on üçüncü soru. Aşağıdaki haritada ülkemizde yaşanan iklimler numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre yaz ve kış mevsimleri arasındaki sıcaklık farkının en fazla olduğu iklim aşağıdakilerden hangisidir? A. bir A, B. bir B, C. iki, D. üç, E. dört. Yaz ve kış mevsimleri arasındaki sıcaklık farkı en fazla karasal iklimde, yani Doğu Anadolu bölgesinde görülür. Buna göre cevabımız B şıkkı Bilgehan. on dördüncü soru. Aşağıdaki iklimlerin hangisinde yaz mevsimi sıcak ve kurak, kış mevsimi ise ılık ve yağışlı geçmektedir? A. Karasal, B. Karadeniz, C. Marmara, D. Akdeniz, E. Ilıman iklim.
Bu özelliklere sahip olan iklimimiz Akdeniz iklimidir. Yani cevabımız D şıkkıdır Bilgehan. on beşinci soru. Verilen pusuladan yola çıkarsak aşağıdaki yönlerin hangisinden esen rüzgarların ülkemizde sıcaklığı artırıcı etkiye sahip olduğu söylenebilir? A. Güney, B. Kuzey, C. Doğu, D. Batı, E. Kuzeydoğu. Bilindiği gibi ülkemiz kuzey yarımkürede olduğundan kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürücü, güneyden esen rüzgarlar ise sıcaklığı artırıcı etkiye sahiptir. Bundan dolayı cevabımız A şıkkıdır.